Milyonlarca işçi, memur ve emekli maaş zamları için Ocak ayına odaklandı. Memur, memur emeklileri ve işçi emeklileri altı aylık zam oranı neticesinde zam alıyor. Eylül'le birlikte üç aylık enflasyon ortaya çıktı. Buna göre Temmuz, Ağustos ve Eylül ayında toplam enflasyon yüzde sekiz nokta doksan iki olarak kaydedildi. İşçi emeklilerinin şimdiden yüzde sekiz nokta doksan ikilik zammı kesinleşmiş oldu. Emekliler, Haziran'da altı aylık enflasyon oranı olan yüzde yirmi dört nokta yetmiş üç zam almıştı. Memur ve memur emeklileri Temmuz ayında yüzde onluk sözleşme zammı almıştı. altı aylık enflasyonda bu oranı aşan miktarda enflasyon farkı elde edecekler. Enflasyon farkının üzerine de toplu sözleşmeden doğan yüzde altılık bir zam eklenecek. Memurlar enflasyon henüz yüzde onluk dilimi aşmadığı için fark almaya hak kazanamadı. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketinin sonuçları açıklandı. Yıl sonu enflasyonu ise yüzde kırk dört nokta on bir hedefini verdi. Beklentiler referans alındığında emekli ve memuru ilgilendiren altı aylık enflasyon yüzde on beş civarında hesaplanıyor. Memur ve memur emeklileri altı aylık enflasyonun yüzde on beş civarında gelmesi halinde yüzde dört nokta beş seviyesinde enflasyon farkı elde edecek. Ayrıca memurların yedinci dönem toplu sözleşmesinden doğan yüzde altılık zam hakları bulunuyor. Bu durumda memurların maaşları yüzde on bir civarında artış gösterecek. En düşük memur emekli aylığı Temmuz ayında on yedi bin beş yüz seksen yedi liraya çıktı. Aynı senaryonun gerçekleşmesi halinde en düşük aylık on dokuz bin beş yüz yirmi bir liraya çıkacak. altı aylık enflasyondan kaynaklanan zam oranı kök maaşa uygulanıyor. En düşük emekli maaşı Temmuz ayı itibariyle on iki bin beş yüz lira olarak belirlenmişti.